Tamam mı? Sevgili ve çok kıymetli saygıdeğer Arabanlı hemşehrilerimiz. Bugün yağmurların biraz yağması münasebetiyle şu alanda biraz az bir şey su birikmesinden iki tane vekil, ben onlara bir şey söylemiyorum. Yani oyuncak istiyorlarsa farklı yerde gitsin oyuncak alsınlar. Kendilerine güzel bir oyuncakçıda dükkandan iyi bir oyuncak alırlar, güzel bir şey oynarlar. CHP'nin il başkanına da burada da sesleniyorum. Arabanı bilmede, arabanı görmede orada ahkam kesilip buradan figan kopartmanın bir anlamı yok. Biz işimizin başındayız, işimizde emin ellerdeyiz. Şuradaki yapılan işlerin de şu anki buradaki suyun toplanma neticesi, şuradaki maskalın ağzına pislik gelmesi neticesinde dükkanın, o da açılıp şu anda burada su yoktu. Şu anda bulunduğum alan CHP'nin yaygara yaptığı bir alan. İşiniz, gücünüz fiyasko, yapılan işlere leke sürmektir. Biz işimizin başındayız. Dün nasıl ki hizmet ettiyse bugün de hizmet edeceğiz. Siz istemezseniz de arabanın hak ettiği hizmeti alacaktır. Ben burada sizlere gelin, yapılan hizmetleri yerinde görün. Uzaktan ahkam kesmeyin, işinize bakın. Merkezi noktadaki büyük projelerin üzerindeki düşüncelerinizi yansıtın. Bu sizin için daha hayırlı olacaktır. Araban dün ve bugün ve yarın da emin ellerdedir. Ben burada Arabanlı hemşehrilerime tekrar teşekkür ediyorum. İşimizin başındayız. Bu alanlarda gösterdik, figan koparttıkları alanlarda, yaygara ettikleri alanda bir damla dahi su yoktur. Sanki arabanı sel almış, sanki arabanın bir şey olmuş. Altyapı çalışmalarından dolayı kaynaklanan çamur alanı noktalar vardır. Ama burada benim en mutlu olduğum alan tüm arabanın her tarafına doğalgaz gelmiştir. Bunu da yapan yine Cumhur İttifakı'nın belediyesi, Cumhur İttifakı'nın merkezi yönetimine herkese teşekkür ediyorum. Hepinize saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Gecenin bu saatinde arabanın hizmetindeyiz. Sabaha kadar hizmetindeyiz. Saygılar.